Merhaba, ben Fahri Aktoz. 2017 yılından bu yana Finrota'da Kurumsal Projeler Müdür Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. 2001 yılında online tahsilat ve açık bankacılık çözümlerimizi sunmak amacıyla çıktığımız yola bugün KOBİ ve kurumsal şirketler için lider finansal çözümler üreterek devam ediyoruz. Finrota'nın sunduğu çözümler ile işletmenizin büyüklüğü ne olursa olsun finansal süreçlerinizi daha kolay ve verimli yönetmenize olanak sağlıyoruz. Şimdi sizlere Finrota'nın açık bankacılık ürünlerinden biri olan Posrapor'dan bahsedeceğim. Posrapor, işletmenizin tüm fiziki ve sanal postlarındaki banka hareketlerinin tek ekrandan detaylı takip edilmesini ve raporlanmasını sağlayan bir çözümdür. Nakit yönetiminizi kolaylaştırarak operasyonel iş yükü ve maliyetlerinizi azaltmanıza yardımcı olur. Neden Posrapor'u tercih etmelisiniz? Posrapor ile POS hareketlerinizi, online bankacılık şifrelerinizi kimseyle paylaşmadan ve tek tek bankalara giriş yapmadan tek yerden görüntüleyebilirsiniz. Fiziki ve sanal postlarınızdaki tahsilat tutarlarını, banka ve POS komisyon tutarlarını, valörleri raporlamakta çok kolay. Vade takibi özelliğiyle hangi POS'un ödemesini ne zaman alacağınızı takip eder. Bu da nakit akışını yönetmenize yardımcı olur. Kart türüne göre komisyon raporlaması ve komisyon değişimi takibi yapabilir. POS komisyonu değiştiğinde raporlarınızdaki farklı renk ile görebilirsiniz. Bu sayede POS komisyon maliyetlerini kontrol altına alabilirsiniz. Posrapor kullanım alışkanlıklarınızı inceler, banka ile anlaşma koşullarınızı kıyaslar ve size verimli kullanım için destekler. Böylece size ekstra komisyon ödetmez. Ayrıca Posrapor, POS üye işyeri hareketlerinizi, işlem ve komisyon tutarlarınızı otomatik olarak ERP muhasebe sistemine aktarır. Bu özelliği sayesinde yönetim ve denetim kolaylığının yanı sıra operasyonel hata olasılığı da ortadan kalkar. Posrapor ve diğer ürünlerimiz hakkında detaylı bilgi almak için finrota.com adresini ziyaret edebilirsiniz.
Finrota.